Domdom yeni güne güzel bir kahvaltıyla başlayacak. Hadi şimdi ekmeğini hazırla Domdom. Miniğin de karnı çok acıkmış belli ki. Oo, Domdom'un hazırladığı ekmek çok lezzetli görünüyor. Dur minik, o senin değil. Artık çok geç. Minik hepsini yedi. Domdom çok sinirlendi. Şimdi yeni bir ekmek hazırlaması gerekecek. Domdom dur. Ekmeğin arasına yanlışlıkla çatalı ve kaşığı da koydun. Eyvah, Domdom ekmekle birlikte çatalı ve kaşığı ısırdı. Gördün mü Domdom, sana dikkatli ol demiştim. Miniklerin gözü yine Domdom'un üzerinde. Of, Domdom'un dişi gerçekten çok ağrıdı. Biraz buzlu su içse iyi gelir mi acaba? Hayır, hiçbir faydası yok. Oh. O da ne, albay gürültünün neden olduğunu anlamaya çalışıyor. Önce miniklere müdahale etmek gerek. Ama minikler mücadeleyi seviyor. Oh, albay nihayet Domdom'u fark etti. Ağzını aç bakalım Domdom. Albay sorunu çözebilir mi dersiniz? Dur albay, öyle olmaz. Oh, hayır, hayır, yapma albay. Oh, olamaz. Sanırım yanlış giden bir şeyler var. Bir de çeneni sarmayı dene Domdom. Evet, işte böyle. Ah, olamaz, bu yöntem de işe yaramadı. Albay bu kez de buz getirdi. Buz tamam da o elindeki ne acaba? Hayır, hayır, hayır albay, bunu yapmaman gerek. Oh, hayır. O. Albay biraz araştırma yaparsa belki diş ağrısını geçirmek için daha doğru yöntemler bulabilir. Ama hayır, Mini'yi dinlememelisin albay. Yapma. Olamaz, bu da doğru bir yöntem değil. Domdom olacakları anladı. Ama miniklerin durmaya hiç niyeti yok. Domdom çok zor durumda. Aa! Oh. Domdom ağrısını unutmak için eğlenceli bir şeyler okuyor. Oh, yapma Domdom, belki de bu kadar gülmemeliydin. Ah, minikler durun, öyle yardımcı olamazsınız. Yapmayın. Hayır.
Oh, oh. Albay şimdi spor yapmaya mı karar verdi? Ağırlık kaldırma çalışması yapıyor. Bakalım kasları yeterince güçlendi mi? Oh, hayır. Tüm bu çalışma bunun için miydi yani? Eyvah! Şimdi minik telefonda biriyle görüşüyor. Telefon görüşmesi herkesi çağırmak içindi demek. Durun, durun, durun. Sorunu böyle çözemezsiniz. Dom dom çok korktu. Eyvah! En doğru yapılacak şey bir hastaneye gitmek. Ama o da ne? Albay Domdom'u zorla götürüyor. Doktordan böyle korkmamalısın Dom dom. Aa, minikler de geliyor. Dom dom istemese de dişçi koltuğuna oturdu. Domdom'un korkmaması miniklerin çok hoşuna gitti anlaşılan. Peki perdeye yansıyan gölge kime ait olabilir? Bu gölge Domdom'u daha da korkuttu. Korkma Dom dom, o sadece diş doktoru. Sana yardım etmek istiyor. Aa, dur Dom dom, kaçma! Oh! Hayır Dom dom, dur! Dom dom korkma. Doktor biraz rahatlamanı istiyor. Sonunda doktoru sinirlendirdin. Hayır doktor, bu kez sen albayı kızdırdın. Durun durun, kavga etmeyin. O ilaç yere düştü. Oh, minikler yanlışlıkla ilacı kokluyor. Minikler ortada komik bir şey varmış gibi gülüyorlar. Hayır minik, yapma.
Albaya bir şeyler oluyor. Ah, Domdom'un ağrısı geçmiş gibi. Orada gülmeyen kimse kaldı mı? Herkes kahkahalarla gülüyor. <laughs> Ha, işte gülmeyen biri. O. O da ne? Domdom ağrıyan dişinden kurtuldu. Hadi onu biraz güldürelim, ne dersiniz? <laughs> Şimdi gerçekten çok mutlu. <laughs>